Gelince sıkalım. Kapıdayken sıkmayalım.
Tamam. Geliyorlar.
Hepsi gitsin öyle.
<laughs>
Geldiler.
Oha oğlum orada geliyor lan.
Vallahi orada geliyor.
Bitirmeyi oynayak abi. Full.
Tamam.
Oğlum Hakan 10 kişi geldi sanki buraya.
Yok bunlar bir full takım. Bekle gitme çıkma. Çıkma. <laughs> Biri geri kaçtı.
Abi dur dur dur. <laughs> Yumrukla yumrukla.
Gitme. Araya çıkmayın. <laughs> Kapıyı kapattı.
<laughs>
Atladı biri. Yok. Bomba çekti lan.
Bomba atacak şimdi buraya. Bir üst kata mı çıksak acaba? Yerimizi biliyor.
Bana bomba attı da yemedim.
Oo. Abi gel çatıdan oynayalım isterseniz bunlar artık.
Geliyor.
Abi bizi altta sanıyorlar.
Abi yatın. Ya...
Gelin burada yatak. Bu sefer de.
Aynen şimdi burada yatalım.
<laughs>
<laughs> Lan ne loot yaptık be.
Pompalıyla iki tane yapıştırdım yattı aşağı. <laughs> Bir baktım, bir baktım şeye doğru gidiyor.
Harika.
Hakan'a doğru adam gidiyor. Aa geliyor, çatıya geliyor, çatıya geliyor, çatıya geliyor.
Hemen sıkmayın ha. Kapıyı aç kapı yapabilir adam.
Yapsın, ben buradan yapıştırırım açarsa. Öyle bir şey yaparsa öldü.
Tek kişi mi kaldı?
Geldi.
<laughs> O da çok heyecanlı. Pustuğumuzu biliyor ya abi.
<laughs>
Adam demiştir oğlum bunlar ne yapıyor lan burada?
Arıyor arıyor geri zekalı bizi arıyor.
Alanda da değiliz ya.
Hamza Bey.
Tümü açık değil mi abi? Soğumuyorlar değil mi?
Açık. <laughs>
<laughs>
Açık ben duyuyorum tümünü de şeyi yok.
Toki'deki kardeş. Biz botuz, bizi vurma. <laughs>
Bu şimdi aynısını bize yapmaya çalışıyor da yapamayacak. Ne yapalım la, gidelim alalım şunu.
İki kişiler değil mi abi?
Bir ya. iki değil herhalde. Bir ya. İki ayak sesi yok. Hareketlendi. Pustu pustu bak bak şu.
Merdiven boşluğuna atıyor.
Yok yok şu arka tarafta cama atlanıyor ya şuradan. Bak hele ya. Hakan dur. Bekle Hakan. Camdan gireceğim ona dur.
Şimdi burada. Ha, hocam.
<laughs> Camdan gir.
<laughs> Karşısına geçecek oynayak abi.
Camdan girdim, camdan girdim buna dur. <laughs>